Burası bu bölgedeki ilk kazı evlerinden yaklaşık olarak yetmiş yetmiş beş yıllık bir tarihi var. O kadar mükemmel bir yerde ki yeşil ve mavinin buluştuğu çam ağaçlarının arasında ormanlık bir bölgede çok güzel bir gezinti. Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi. Evet, uzun bir inişten sonra şimdi Kuzey Kapısı'na geldik. Kuzey Kapısı'nda özellikle hem aslanlar hem de bazı kabartmalar çok orijinal, muhteşem. Kuzey Kapısı çok daha canlı, çok çok farklı hikayeler barındıran özellikleri var. Mesela iki tane Sphinx var. Şimdi geç, geç Hitit krallıklarında ve mutlaka ki bir Mısır etkisi de vardır. Sphinx bu anlamda buralara yerleştirilmiş. İki tane var burada.
Omuz bölgesi apoleti, sır iki kanatlı. Gözleri de çok değişik. Hani bu bizim lapis lazuli dediğimiz taşlardan özel yapılmış gibi ama gözleri oyulmuş. Bizim insanımızın verdiği değer herhalde bu kadar. Ee, bazen yılan e, kuyruklu olur. Bazen aslan ayaklı olur sfenksler. Ee, buraya neden konulmuş? Ee, kaleyi koruma amaçlı, bir korkutma amaçlı kadın sfenksler. Buraya geldiğimizde söylemişim, çok zengin kabartmalar var kuzey kapısında. Bir av sahnesi var burada. Buraya geldiğimde bir e, grifon başlı demon görüyoruz. Bu daha çok Mısır sanatında olan bir şey. Tabii Hititlerde de olan bir e, görüntü, form yakalıyor. Özellikle şuradaki kanatlı güneş kurusunun olması Hititlerde özellikle kraliyet sembolü olarak kendini çok ön plana çıkartır. Ki bu kanatlı güneş kurusu bizde bir bisküvi e, firması diyeyim, hani markası diyeyim, kullanmış olduğu daha farklı bir e, forma sahip. Özellikle Hattuşa'ya giderlerse Hititlerin başkenti e, seyircilerimiz bunu görebilirler. Buraya geldiğimizde burada bir tanrıça görüyoruz. Tanrıça bir kadın. Tanrıça da olsan, kraliçe de olsan, normal bir kişi de olsan kadın kadındır. Burada kralını emzirdiğini görüyoruz. Kralını e, almış, sağ eliyle belinden doluyor ve ileride devletin varisi olacak olan kralını emzirirken görünüyor. Daha çok Mısır etkisi var, özellikle palmiye ağaçlarıyla beraber gerçekten muhteşem bir kabartma. Yani tanrıça da olsan sen anasın ve kralını emziriyorsun. Burada bir kral aslan avlarken görülüyor. Aslanın başının üzerine bastırıyor. Bu çok acayip. Gerçekten muhteşem. Bugün akbaba kelimesini kullanırız. Hani ölü buldun, akbaba gelir oradan götürür. Bir tavşan var iki akbabanın arasında e, ve altında daha mükemmel bir kral iki aslanla dövüşürken bir güreş var. İki aslan omuzuna atmış kralın eline ve burada bir güreş pozisyonu var. Burada yine bir avda kral görünüyor. Bu Mısır döneminden kalma çok farklı bir aslında e, kişilik diyeyim. Tanrı Bes, savaş tanrısı olarak bilinir kendisi. Tam karşısına geldiğimizde burada yine Fenike dili ki bakın dikkatli bakın, Arapçaya çok benzer. Sonuçta Arami bölgesi, Fenikelilerin dili. E, biz bugünkü Arapçaya da çok benzeyen bir form var aslında. Yazıtların. Ve burada bir Sphinx daha. Ve bu kapının girişinde gelenlere mesaj veren iki muhteşem aslan. Aslan taşı adını veren.
Karatepe-Aslantaş Açık Hava Müzesi'nde Profesör Doktor Halet Çambel'in büstü. Bir arkeolog Anadolu tarihine adını yazdırmış. Önemli bir şahsiyet kendisi. Gerçekten çok ilginç özellikleri var. Berlin'de doğmuştur. Kendisi bin dokuz yüz on altıda staj yapmak için önce Hattuşa'ya gelmiştir. Daha sonra burada Bros, Brosset'le beraber Karatepe-Aslantaş kazılarını gerçekleştirmiş. Hitit hiyerogliflerinin çözüldüğü bu yerde bilim tarihine önemli bir katkı sunmuştur. Ve burada TÜRKİYE'NİN İLK AÇIK HAVA MÜZESİ olan Karatepe-Aslantaş Açık Hava Müzesi'ni kurmuştur. Hitit dilinin çözülmesindeki katkısı, TÜRKİYE'NİN ilk açık hava müzesine oluşturması bakımından gerçekten önemli bir değer. Ama o kadar ilginç özellikleri var ki Türkiye'yi eskrim dalında temsil etmiş ve olimpiyatlara katılan ilk Türk sporcusu olmuştur kendisi. Daha yirmi yaşında iken. Bunun yanında o olimpiyatlar meşhur otuz altı olimpiyatları Berlin'de yapılmıştı. Ve Berlin'de katıldığında ilk Türk kadın sporcu olarak Adolf Hitler onu görüşmeye çağırmış ve kendi hükümetinin izni olmadan görüşemeyeceğini bildirerek bunu reddetmiştir. Yapmış olduğu gerek kazı çalışmaları olsun, gerek kendisini özellikle bu Karatepe Aslantaş'a adamış olması onun ne kadar önemli bir kişilik olduğunu bize gösterir. Buranın haricinde Hilar ve Çayönü'nde çalışmış, Hattuşa'da çalışmış ve kendisini daha çok biz Karatepe Aslantaş Milli Parkı'yla özdeşleşmiş olarak biliyoruz. Hani insan kendisini bir davaya adar ya, bir anlamda Afrodizyas'ın Kenan Erim'i, Karatepe Aslantaş'ın Halet Çambel'i.